Türkiye'nin ilk yapay diş kökü yani implantı üretildi. yüzde yüz Türk yapımı olan implant şimdiye dek hep yurt dışına bağımlı olan implant pazarına önemli bir alternatif olarak girdi. Yerli implant Türkiye'deki implant uygulamalarının maliyetlerini de yarı yarıya düşürecek.
Türkiye kendi implantını üretti. İmplant pazarında yurt dışına bağımlılık sona erdi.
Son derece kaliteli birinci sınıf bir Türk implantını Türkiye Cumhuriyeti'nde Türk hekimlerine ve Türk vatandaşlarına sunuyoruz.
Çeşitli nedenlerle kaybedilen dişlerin boşluğunu artık Türk yapımı implantlar dolduracak.
Bize destek oldu ve yüzde yüz Türk implantını masanın üzerine koyduk. İnşallah çene kemiklerine de yerleştireceğiz.
Türk yapımı implant yüzde doksan dokuzu yabancı olan diş implantı pazarında önemli bir alternatif getirdi.
Bu bir organ, yani bir dişin kökü, ya kolunuz bacağınız gibi. Biz diş hekimleri, özellikle cerrahlar, bir dişi çekerken insanın parmağını kesmek gibi bir şey bize göre. E bu organı kaybederken çok kötü. Bu organı yerine iade ederken de bunu lüks sıfatında değerlendirmemek gerekiyor. Tabii ki fiyatından dolayı değerlendiriliyordu ama şimdiden sonra böyle değerlendirilmeyecek.
Kalitesiyle dünyada ilk beşe girmeye aday olan Türk yapımı implant, diş implantı pazarında da ithal implantlara oranla önemli bir indirim sağlamış olacak. Böylece dişsizler devlet hastanesinde dolgu fiyatına implant yaptırıp dişlerine kavuşabilecek.
Çok üst kalitede, kalitede bir implantı daha uygun, yani yarı yarıya diyebileceğimiz daha uygun bir fiyata elde etmek mümkün olacak. Bu hekimlerimizin de yararına, eğer devlet desteği olursa fevkalade yararına tabii ki, bu talebi de arttıracaktır. Dolayısıyla e, belli bir e, implant yaptıramayan belli vatandaşlarımızın da bunu yaptırma şansı ortaya çıkacak.
İstanbul Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesi Diş ve Çene Cerrahisi Anabilim Dalı Öğretim Üyesi Profesör Doktor Bülent Katipoğlu tarafından tasarlanan yapay diş kökünde A'dan Z'ye Türkler görev aldı.
Hem klinisyenler, hem bilim adamları, hem de mühendisler hep birlikte el birliğiyle çalıştık. Geçen zaman içerisinde çalıştığımız implant sistemlerinin e, hatalarını, iyi taraflarını, kötü taraflarını değerlendirdik ve iyi taraflardan kendimize pay biçerek bütün hataları elimine ettiğimiz bir Türk implantı yaptık.
Türk yapay diş kökü kısa zamanda uygulanabilirliğinin yanı sıra yüzey özellikleri dolayısıyla daha çabuk iyileşebilme özelliği gösteriyor.
Bunu e, üretimi e, bir on beş yirmi güne kadar, hatta Eylül ayı sonuna kadar artık piyasaya verilecek duruma geliyor.
Yeni sezonun iddialı dizilerinden Şubat başlamadan büyük bir acıya tanık oldu.